Saim Aşçı hemen karşımda, e, Motor Aşin C E O'su. elli yılı aşkın süredir piyasada faaliyet gösteren bir e, yedek parça şirketi Motor Aşin. Ben böyle kısaca tanıtmış olayım Saim Bey. Eksiğim varsa siz tamamlayın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ahu Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Eksiğiniz yok.
Peki, harikulade.
Tamamen ifade yıllık bir yedek parça olur.
O zaman biraz piyasaları konuşalım. Biraz böyle ekonomi anlamında e, böyle bir belirsizlik döneminin içerisinden geçtik Saim Bey.
Buyurun.
Hani bir belirsizlik arkada kaldı diyoruz. Sektörler açısından ortam nasıldı? Şu an itibariyle piyasa açık mı? Hem konvansiyonel taraf var, hem elektrikli taraf var, hem hibrit taraf var. Aslında coşkulu da bir farklı da bir sürecin içinden geçiyor otomotiv piyasası.
Evet.
Siz işin yedek parça tarafındasınız ama şöyle bir genel bir bütünlüğünü bize e, anlatın lütfen.
Evet.
Bir rehberlik yapın.
Tabii e, mutlaka iş dünyasının beklediği istikrarlı bir döneme girmiş durumdayız. İnşallah bütün veriler e, bu yönde e, bizi de motive edecek şekilde e, gelişmelerle devam eder. Tabii bunun bir öncesi, yani yılbaşı öncesinden başlayan belirsizlik dönemi e, bu vakte kadar mutlaka olumsuz etkileriyle beraber bizi negatif yönde etkiledi. Tabii ekonominin ana damarlarından biri, ana omurgasını oluşturan e, unsurlardan biri mutlaka otomotiv. E, bu yönden otomotivin verileri, girdileri, çıktıları e, ekonominin de aslında girdi ve verileri noktasında çok belirleyici bir e, rakam olarak önümüze geliyor. Evet, e, öncelikle e, finansa ulaşmanın verdiği zorluklar, belirsizlikler, e, çip krizinden kaynaklı otomotivlere ve otomobil araçlara e, ulaşımdaki zorluklar e, bu piyasada bir dar boğazı hem e, ülkemiz özelinde hem globalde mutlaka getirdi. E, hala bu e, krizin, yani ulaşabilirlik noktasındaki krizin e, bir devamı söz konusu, tamamen çözülmüş değil. Ancak e, bununla beraber artan çok ciddi bir talep var. Finansa ulaşmanın zorluğuyla e, alım ve kredi noktasındaki e, araç alımlarındaki e, dar boğaz da hala devam etmekle beraber e, fakat bu istikrarlı dönemin gelmesi ve verdiği bazı pozitif e, yaklaşımlarla beraber ve milli projemiz olan TOGG'un da e, sektöre kattığı bazı değerlerle beraber ben otomotiv sektörünün önümüzdeki günlerde yine ekonominin ana omurgası olarak çok olumlu şekilde ilerleyeceğini öngörmek mümkün.
Yani tabii fiyatlar artacak diye burada bir hep bir talebi öne çekme var ya, herhalde aynı şey otomotiv piyasası için de geçerli diye düşünüyorum. Çünkü öyle ya da böyle fiyatlar artarken hani ikinci el piyasasında neredeyse sıfır gibi işlem gördüğü bir dönemin içinden geçtik. Orada nasıl durum vaziyet? Ee, o fiyat artışlarında nasıl bir tablo var?
Yani e, Tabii şimdi ekonominin ana e, unsuru olan arz ve talep dengesi dediğimiz bir olay var. Otomotiv özelinde, araçlara ulaşma özelinde de arz ve talep noktasında üreticiler talebi karşılayacak şekilde belli sebeplerden dolayı, bu ham madde olabilir, bu çip krizi olabilir, yeterince e, sektöre bunu veremez hale geldiler. Tabii ikinci el piyasalar bundan dolayı çok fazla hareketlenince e, nihai kullanıcılar artık otomobil almayı, araç almayı bir yatırım aracı olarak görmeye başlayıp talebi de kendi içinde arttırmaya yönelik bir yaklaşım gösterdiler. Yani kişi nakitte duracağını, elde edeceği bir e, sermayesiyle bir araç sahibi olmasını, ileriye yönelik de onu satışa sunmasını daha karlı görmeye başladı. Tabii bunların bütününü düşündüğünüzde talebin daralarak veya talebin artarak, düzeltiyorum, talebin artarak ancak arzın da kısıtlı olarak devam etmesinden kaynaklı böyle bir dar boğaz görüntüsü var. Şimdi bunlar gerçek ihtiyaç mıdır, değil midir? Önümüzdeki sürelerde veya zamanlarda tedarikçilerin veya üreticilerin piyasaya talep dengelerini sağlayacak şekilde e, arzları olduğu müddetçe bu kendi içinde bir yere oturacaktır. Yani fiyatların artması e, gerçek anlamda mı artmadır yoksa bu talebin doğurduğu bir artma mıdır noktasında elbette talep fazlalığından kaynaklı bir suni fiyat artışı var. Bir pahalılık noktası, ulaşılabilirlik noktasında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu belli bir baz noktaya geldi. Bunun çok fazlaya geri dönmesini beklemek biraz gerçekten uzak bir yaklaşım olabilir. Ancak bu ivmeyle tekrar artar noktasını önümüzdeki aylarda üretici firmaların e, sektöre sunacağı e, araçlarla ancak ölçmek mümkün. Bizim öngörümüz e, çok aşırı derecede bir artmanın olacağını öngörmüyoruz. Mutlaka bir yükselme olacaktır ve yine Haziran sonrasında global olarak da ve ülkemiz olarak da sıfır araçlara ulaşmanın daha kolay bir şekilde e, gündeme geleceğini düşünmek mümkün.
Hı hı. Peki biraz elektrikli otomobil tarafını biraz daha derinleştirelim istiyorum. Özellikle hani TOGG'u bir oyun değiştirici olarak siz tanımlıyorsunuz.
Evet.
Ee, baktığımız zaman ama herhalde şu altyapı tam oturmadan, şarj istasyonlarının kurulum süreci böyle bir tam bir doyum noktasına ya da kritik bir virajı geçmeden, işte şarj konusunda da böyle ciddi bir süre, hani time saver, böyle biraz daha böyle hızlı şarj cihazları artmadan piyasanın tam böyle bir rayına girmesi herhalde mümkün değil gibi görünüyor. Önce altyapı galiba, değil mi Saim Bey? Nasıl tanımlıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Kesinlikle. Şimdi e, o, bu elektrikli araçların bir ekosistemi var. Bu ekosistemin bir tanesi aracın sunulması, piyasaya sunulması. İkincisi satış sonrası, sunulduktan sonraki servis ağının oluşması.
Hı
Ve özellikle elektrikli araçların ana kaynağı olan şarj istasyonlarının oluşması gerekiyor. Fakat bu bir süreç. Yani bu süreçte bizim yaşadığımız zorluklar globalde de en gelişmiş ülkelerin aslında yaşadığı sorunlarla eşdeğer. Yani biz nasıl şarj istasyonlarında yeterli olgunluğa gelmemişsek Avrupa'da da olgunluk henüz olmuş durumda değil. Hatta onların öngörüleri iki bin otuzda işte yüzde yirmi beş, yüzde otuz seviyesinde bir e, şarj istasyonu altyapısıyla e, bu e, gündemi, otomotiv e, gündemini bir yere oturtmak istiyorlar. Bizi, bizde bu biraz daha yavaş gittiği doğru. Fakat togg gibi milli bir projemizin aslında bir oyun değiştirici olarak sektöre girmesi e, bu işi e, yani iki kat, üç kat daha hızlandırdı e, ve şu anda şarj istasyonlarının ağı noktasında ilgili paydaş e, sektör oyuncuları çok ciddi olarak ülke çapında bir e, şarj istasyonu ağını örmeye başladılar. Özellikle ana arterlerde, büyük şehirlerde artık şarj istasyonuyla ilgili hiç yokluk diye bir gündem söz konusu değil. Tabii bu artan taleple de alakalı. Mesela togg için işte ön talepte yüz bini aşan bir talebin e, ortaya gelmesi hem milli projeye sahip çıkmak adına çok değerli, hem eğilim anlamında elektrikli araçların nihai tüketici tarafında kullanım alışkanlıkları noktasında bir tercih görmesi noktasında da önemli. Bakın biz iki bin on sekizde Türkiye'de işte sekiz yüz dokuz yüz elektrikli aracı e, şeyimiz, kayıtlarımızda görürken şu anda on dört binden on beş binden fazla bir elektrikli araç sahalarda ve yollarda şu anda gözüküyor. Artış ivmesi çok değerli. üç kat, dört kat, beş kat bir ivmeyle artarak gidiyor. Ve önemli olan TOGG'un da işte sene sonuna kadar yirmi bine aşkın bir e, aracı piyasaya sunmasıyla elektrikli araç parkurumuzda biz yüzde bir, bir buçukları rahatlıkla aşabilecek bir seviyeye geliyoruz. Ha, bu iki bin yirmi dört ve sonrası için tabii TOGG'un tetiklediği rakip olan diğer elektrikli araç üreticileri de e, bu Türkiye piyasasını ve pazarını çok cazip görmeye başladılar. Ki hakka yakın zamanda önemli oyunculardan biri biliyorsunuz Türkiye'de de online satışını açtı ve inanılmaz talepler almaya başladı. Bunun iki noktası var. Bir öncesinde elektrikli araca uğraşmanın bir zorluğu vardı. O zorluk ortadan kalktı. İkincisi nihai kullanıcı tarafında elektrikli araçlara karşı bir yönelim var. Hem merak noktasında bir yönelim var, hem deneyim noktasında bir yönelim, hem çevrecilik anlamında sürdürülebilirlik adına var, hem tasarruf adına bir eğilim var. Ama günün sonunda ekosistemi oluşturmak üzere çok ciddi bir zorlama var. Ve bu zorlamanın neticesinde mesela togg özelinde e, onun girişimleriyle yetkin servisler ve servis eğitimleri verilerek bir ağ oluşturuyor ki burası çok önemli.
Hı hı.
İkincisi elektrik şarj istasyonlarında kendi veya başka firmaların oluşturdukları ağlarda şu anda birim araç başına şarj istasyon sayımız, hani elektrikli araç parkurumuzun az olmasından dolayı aslında çok da azımsanacak seviyede değil. Baya baya bir yerlere gelmiş durumdayız. Tabii bunu ücra köşelere kadar, en e, bilinen işte e, kasaba, şehir, ilçelere kadar bunu yaymak ve bunu bütün ülke çapında yapmak en önemli bir açılım olacaktır. iki bin yirmi dört yılının bence bu anlamda çok daha verimli, çok daha böyle nitelikli şekilde ekosistemin iki ayağı olan, biri servis ağının oluşması, ikincisi şarj istasyonu oluşması noktasında bence çok e, pozitif veriler vereceğini düşünüyoruz. Ha, bizim toplam araç parkurumuza göre her ne kadar elektrikli aracımızın oranı yüzde birlerde, yüzde ikilerde bile olsa artış ivmesi çok değerli. Biz togg gibi milli bir projeyle belki iki bin otuz beş iki bin kırkta geçeceğimiz bir süreci iki bin otuza kadar önceliklendirmiş durumdayız. Bu anlamda çok değerli.
Anlıyorum. Şimdi e, bir yandan da biraz teknik servis konusunda konuşalım Saim Bey. Çünkü orada da ciddi anlamda hani Türkiye'nin genelinde yaygın olan bir insan kaynağı sorunumuz var. Bilmiyorum bu otomotiv endüstrisinde özellikle elektrikli araçların tamiri, bakımı, onarımı gerektiği zaman ne kadar yaygın e, ya da ne kadar yaşanıyor. O, onu da biraz merak ediyorum. Çok daha farklı bir araç sisteminden bahsediyoruz. Siz işin yedek parça tarafında görüyorsunuz zaten konvansiyonel bir araçla elektrikli araç arasında herhalde dağlar kadar fark var diye düşünüyorum.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla işin değil mi bakım, tamiratı konusu da bambaşka.
İnanılmaz fark var.
Yani mesela nedir yedek parça farkı nedir onu sorayım size Saim Bey öncelikle.
Şimdi yedek parça bir kere elektrikli aracın bizim <clears throat> aktarma organları diye bahsettiğimiz konvansiyonel araçtaki motordur, şanzımandır, diferansiyeldir, buna benzer teknik detayıyla isimlendirebileceğimiz hiçbir aparatı yok. Bunun anlamı şu, yani çok kabaca söyleyeyim, yarı yarıya bir kere yedek parça elektrikli araçtaki yedek parçayla konvansiyonel bir araçtaki yedek parça arasında yarı yarıya bir fark var. Bir tanesinde işte komponentlerle sayarsanız on bin tane yedek parça varsa konvansiyonel araçlarda, elektrikli araçlarda biz beş bin taneyi konuşuyoruz.
Hı hı.
Çünkü elektrikli aracın bir elektrikli motoru var. Bununla ilgili ilgili sensör, beyinler vesaireler var. İşte kaporta aydınlatması, alt e, e, süspansiyon sistemi ve fren sisteminin haricinde çok fazla konuşabileceğimiz bir şey yok aslında. E, bu anlamda elektrikli araçlardaki parça sayısı göreceli olarak konvansiyonlara göre ya, yaklaşık olarak yarı yarıya. Ancak bu bizim yedek parça sektöründe ileriye yönelik bir daralma getirecek anlamda yorumlanmamalı. Çünkü elektrikli araç konsepti farklı bir kulvar.
Ve Türkiye özelindeki bu pazarda elektrikli araçların girmesi bizim yedek parça piyasamıza hep artı olarak yansıyacak.
Hı hı.
Çünkü mevcut işte araç potansiyelimiz binek araç özelinde on beş milyonu konuşuyoruz. on beş milyon aracımıza e, farz edelim ki bir bir milyon, iki milyon, üç milyon elektrikli araç girdiğinde piyasadan on beş milyondan bir eksilme olmayacak. on beş milyon artı üç bin diye geleceğini düşünün. üç milyon diye geleceğini düşünün. Böyle baktığınızda aslında yedek parça piyasasına bu anlamda kendi konsepti özelinde bir ivme katacağını öngörmek lazım. Ha bu ne zamana kadar gider? Bilemiyorum, işte iki bin otuz beş iki bin kırk yılında bizim artık konvansiyonel araçlarla ilgili yasal regülasyonla beraber bir şeylerin olmaması gerektiğini düşünürsek ki binek araç özelinde, o zaman birini birinin yerine kullanmak adına yedek parçanın e, konseptinde değişiklik olur diye yorumlamak mümkün. Ki ticari araçlarda da bu biraz daha farklı. Ticari aracın yorumu, ticari araçlardaki gelişmeler biraz daha e, elektrikli araç konseptinde farklı bir kulvarda gidiyor. Çok teknik detaya girmeden ben bir de e, aslında servis tarafına gelmek istiyorum. Şimdi en önemlisi burada dikkat edilmesi gereken elektrikli araç çok yüksek voltajlı ve hayati riski taşıyan bir regülasyonla yapılmış bir ürün.
Evet.
Yani buna biz yetkin olmayan ve elektrik altyapısıyla yetiştirilmeyen insanlarla ve teknik speklere birebir uyarak e, öngördüğümüz, yetiştirdiğimiz insanlar olmadan müdahale etme ihtimalimiz çok tehlikeli. Ve bunu e, araç tedarikçileri, üreticileri zaten kendi ekosistemlerini kurarken ister yetkili servis boyutunda olsun, ister özel servis boyutunda olsun. Hatta ki ben Ticaret Odası e, Sektör Komite Başkanı olarak e, görev alıyorum. Sektörün bir paydaşı olarak da bunları yetiştirmek adına açtığımız kurslarla belli bir seviyede insanları yetiştirmeden bu ekosisteme dahil etme ihtimalimiz çok zor. Ancak bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Tabii buna yine ivme veren, e, hızlandıran olay togg. TOGG'un yayılımıyla beraber, kendi girişimiyle, iştirakleriyle beraber oluşturduğu eğitim platformlarında nitelikli personel, yani servis düzeyindeki nitelikli personelleri yetiştiriliyor ve bununla ilgili olarak yüksek voltajlı araçlara hangi speklerle müdahale edilebilir anlamında bir yetiştirme, bir know-how transferi yapılıyor. Bu çok değerli. Ve burada biz e, aslında bu yetişme ve bu know-how transferiyle beraber Avrupa veya dünya globalinde eş zamanlı bir kulvarda bir şeyleri yapıyor oluyoruz. Burası değerli. Ancak e, servis konusunda şunun altını özellikle çizmek isterim. E, normal konvansiyonel araçlardaki servis spekleriyle elektrikli araçlardaki spekler birbirinden çok farklı. Birisinde çok ciddi bir hayati tehlike var. Bu hayati tehlikeyi minimize edecek bir know-how transferiyle müdahale lazım. Ama ancak bu ulaşılmaz, öğrenilmez, yapılamaz bir şey değil ki bizim ülkemizin insanları bu speklere, bu e, kıvraklığa sahip yetenekli insanlar. Yeter ki bazı akademik formasyonlardan geçirilerek, bazı disiplinlerle artık böyle merdiven altı yetişmelerden daha ziyade gerçekten sertifikalı bazı yerlerden bir bilgi alarak bu araçlara müdahale etme yönünde bir ilerleme kat edebilirler.
Hmm.
Bu değerli bir şey.
Ciddi bir eğitimden geçmesi lazım yani e, özellikle bu alanda ustalaşmak isteyenlerin.
Kesinlikle. Bakın, yani yüzde yüz ölüm riski olan bir araçtan bahsediyoruz.
E,
Yani üç yüz seksen volttan sekiz yüz volta kadar bir anda üzerinden akabilecek bir akımla insanın hayatına son verebilecek bir e, üründen bahsediyoruz.
evet. Evet.
Dediğim gibi yani bu korkutmak adına, hani ulaşılamaz adına bir yaklaşım değil, ancak tedbirli olmak adına bunun altını çizmek lazım ve sektör paydaşları, yani yetkili servis özelinde de, özel servis özelinde de bu duyarlılık az çok oluşmuş durumda.
Evet. Evet, eğitim e, şeyleri de açıldı herhalde değil mi? Merkezleri bu konuda herhalde.
Doğru. Yani togg özellikle kendi girişimleriyle, çünkü sahaya ve yollara sürdüğü araçların altyapısını ve ekosistemini oluşturmak üzere mutlaka bu yapıyı, bu ağı örmek zorunda ve burada bir öncül e, kurum olarak hareket ediyor.
Hı hı.
Diğer yetkili servisler de, yani bildiğimiz araç markalarının her birinin de kendine ait bir elektrikli araç segmentasyonu var.
Evet.
Bununla ilgili Türkiye'ye ithaller olmuş durumda ve nihai kullanıcılara sunulmuş durumda. Yetkili servisler de bu anlamlarda özel bölümler oluşturarak, özel kişiler ve sertifikalı kişiler oluşturarak bu açığı kapatma yönünde bence iyi çalışıyorlar.
Anlıyorum.
Şimdi özeti şu, çok kısaca bir şey söyleyeyim.
Peki. Evet. Hı hı.
Yani bir elektrikli araç akımı var. Globalde böyle bir akıma karşı bizim hem çevrecilik anlayışıyla hem bu trende gözümüzü kapamamız mümkün değil. Ancak şunu kabul etmek lazım. Bize bu sektörde aktif oyuncu olma yönünde togg önümüzü açma adına çok büyük bir rol oynadı. Hakikaten üç beş sene sonra konuşacağımız konulara bugün konuşmaya başladık. Ha, rekabet piyasasında dünya markası olma noktasında da bence TOGG'un verileri, çıkardığı ürün, mantalitesi, vizyonu çok da geri bir vizyonda değil. Hatta hatta bence A segmentindeki dünya klasındaki sınıflamalarda bence önde gelen bir kuruluş. Bu anlamda da e, milli projemize her yönde sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Anlıyorum. Peki, oyun değiştiricinin e, açıklaması, izahatı bu yani togg açısından.
Evet.
Şöyle tam bir devrimin içindeyiz. Belli ki konvansiyonelden elektrikliye geçişin tam anlamıyla ne zaman tamamlanacağını düşünürsünüz? Yani herhalde bir gün konvansiyonel kalmayacak mı Saim Bey dünya üzerinde?
Ee, böyle
Yani geleneksel dizel motorlu araç kalmayacak mı hiç?
yani şöyle,
Mesela ya da şey mi olacak, hobi gibi mi böyle biraz da?
yani bir kere önce çevre dostu anlamında gelişimler gittikçe çevre dostluğuna zarar veren ürünleri piyasadan e, eleyerek devam edecek. Bu net bir şey. Şimdi elektrikli araçların evrildiği konu ve bundan sonraki devam edecek sürecini biz beraber görerek, yaşayarak anlayacağız. Çünkü lityum iyon piliyle enerji sektöründe, akü sektöründeki gelişmeler hala başka hızıyla devam ediyor. Hidrojenli e, bahsettiğimiz araçların gelmesi söz konusu. Çünkü neticede şarj araçlarla ilgili ne kadar ağınız iyi olursa olsun, neticede bir işte hızlı şarj bile olsa yarım saat kırk beş dakikalık bir şarj sürelerinden bahsediyoruz. Bu anlamda hala nihai tüketicide bir e, sıkıntısı olan bir yaklaşımı var.
Hı hı.
Ancak bizim özelimizde burası çok değerli. E, yirmi altı milyon araç parkurumuz var. Bunun on beş milyonu binek araç olarak de, değerlendirirsek, Türkiye özelinde bizim elli milyon, elli beş milyon araç parkuruna gelecek bir altyapımız var. Şimdi bu elli beş milyona geliş sürecinde bütününü elektrikli araçlarla bizim beslememiz mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla bizim iki bin otuz otuz beş yılına kadar e, yasal bir mevzuatla sınırlama gelmediği müddetçe hem konvansiyonel araçlar sahaya gelecekler hem de elektrikli araçlar yerini alacaklar. Biri birine muadil olma noktası ancak yasal bir mevzuatla olabilir ki Avrupa bunu gayet iyi uyguluyor. İşte şu emisyon değerinin üstünde veya işte dizel olan hiçbir aracı şehir merkezlerine, başka yerlere sokmuyor. E böyle olunca da tüketici noktasında siz mecbur kalıyorsunuz bir elektrikli araç eğilimine girmeye. Aynı şeyin bizim ülkemizde de belli bir standartlara geldiğini düşünsek bile elektrikli araçlarla konvansiyonel araçların birebir değişikliklerini biz iki bin otuz beşten sonra göreceğimi öngörüyorum. Yani daha çünkü araçta pazar olarak bir boşluğumuz var.
Anladım.
Bu paz-, mesela Almanya için seksen milyon araç var. E seksen milyon aracın elektrikli araçlarla birebir ikamesinde işte on tane elektrikli araç geliyorsa on tane konvansiyonel araç piyasadan çekiliyor anlamında yorumluyoruz. Bizde öyle değil.
Evet.
Bizde on tane elektrikli araç hep artı olarak gelecek. Ta bu belli bir olgunluğa, dolgunluğa gelinceye kadar. Tabii buradaki sürecin yani ekosistem çok değerli. Yani biz servis ağını, şarj istasyonunu ve buna benzer e, piyasadaki sadece togg özelinde değil, toggun tetiklemesiyle başka aktörlerin de başka oyuncuların da sektöre sunacağı elektrikli araç konseptindeki işte cazip olan, daha uzun menzilli olan, daha rekabet edilebilir araçlarla beraber bu ivme gittikçe artacak. Şunun altını çizmek lazım. Eğer togg olmasaydı biz iki bin kırktan sonrasını düşünürdük. Şu anda togg var, iki bin otuzdan sonrasını düşünüyoruz.
Anladım. Peki, on yıl geriye çekti e, bundan sonraki gelişmeleri.
Kesinlikle.
Saim Aşçı, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için.
Kesinlikle.
Görüşmek dileğiyle mütakip yayınlarımızda.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Mersi. Evet değerli izleyenler, biraz bilim diyeceğiz, bilimle devam edeceğiz. Yıllardan beri CERN'de çalışan bir uluslararası bilim insanımızdan e, bilim insanları evrenin sırlarını çözmeye ne kadar yaklaştı? Biraz bunları dinlemeye meraklıysanız sizi gün ortasına ikinci yarısında bekliyoruz. Birkaç dakika sonra Profesör Doktor Serkant Ali Çetin'le birlikteyiz.